Herkese merhaba. GoHighLevel içerisinde randevu alındıktan sonra nasıl hem randevu alana hem de randevu oluşturana e-posta otomasyonu nasıl kurulur? Bugün ona bakacağız. GoHighLevel'ın içerisine gidiyoruz ve orada otomasyonlara geliyoruz. Orada randevu oluşturuldu otomasyonunu buluyoruz. Örnek bir randevu oluşturuldu otomasyonu. Bakın burada randevu alındı otomasyonları var örnek olarak. Siz de kendiniz de oluşturabilirsiniz. Önemli olan şey trigger'dır. Trigger dediğimiz şey otomasyonlarda tetikleyicidir. Bir şeyi yaptığında git bunları yap. Customer Booked Appointment, herhangi bir randevu oluşturduğunda yapılması gerekenleri burada sıralıyoruz. Git işte e-posta gönder. Efendim git Nalan Demir'in tagine ekle. Yani kontak listinde tag olarak etiket olarak oraya ekle. Burada dikkat edilmesi gereken şey Customer Booked Appointment'ta hangi appointment'ı, daha doğrusu hangi randevu formunun olduğunu burada belirtmeniz gerekiyor. Save trigger dersiniz burada. Onun dışında diğer şeyler burada. Bu videolukta bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.